Ulucak'tayız. Büyük bir heyecan var. Özellikle Ulucak Mahalle Örgütü'nün açılışındayız. Neler söylerdiniz?
Şimdi buradan bir müddet önce Bağyurdu beldemizi açmıştık. Kemalpaşa'nın 5 tane büyük beldesi var. Eskiden buraları beldeydi ve belediyelikti. Büyükşehir Kanunu'na göre buraları mahalle oldu artık. Çok büyük belde, çok gelişen bir belde Ulucak. Özellikle pandemi ve depremden sonra çok göç alan bir yer. İnşaat sektörü çok fazla hızlı. Buraya da bu ihtiyacı karşılamak için burada belde örgütümüz Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığına bağlı belde örgütlerini beldelere açmaya başladık. Bağyurdu'ndan başladık. Şimdi Ulucak'ta sıra. İşte onu açacağız. Ondan sonra diğer beldelerimizi Armutlu, Kızılca, Ören'de de bu beldelerimizi açmaya devam edeceğiz. Örgütlenme çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor zaten. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelme zamanı geldi. Çok yaklaştık. İnşallah ilk seçimlerde Türkiye'yi yönetmeye talibiz. Yerelinde ve genelinde büyük bir umutla ve büyük bir azimle çalışmaya devam ediyoruz.
Güzel müjdeler de var Kemalpaşa için, metro bir kere.
Evet, dün ayın 9'uydu değil mi? Dün 9'unda ihale yapıldı. İlk etabı yapıldı tabii. 7 firma katıldı Büyükşehir'de. İnşallah bizim çok büyük hayalimizdi metro. Çünkü İzmir'de kuzeye var, güneye var, batıya var ama doğuya yoktu. Olması da gerekiyor. Çünkü Kemalpaşa organize sanayi bölgesi, iki tane organize sanayi bölgesi olan ender ilçelerden bir tanesidir Türkiye'de. Aşağı yukarı 120 binde bizim nüfusumuz var. Müthiş bir trafik sıkışıklığı oluyordu. Toplu ulaşımda zaten bunu metro ile aşmaya çalışıyorduk. Sayın Tunç Soyer Büyükşehir Belediye Başkanımız çok büyük olgunlukla karşıladı. Büyük bir özveriyle beraber işte bu yapım ihalesini dün yaptık. İnşallah bundan sonra adım adım artık ilerleriz ve metromuza Kemalpaşa kavuşur.
Evet, geçtiğimiz günlerde vekillerin bir ziyaretleri vardı. Birlikte bölgeyi gezdiler. Sonra Tunç Soyer nasıl bu halkta nasıl bir teveccüh oluşturdu Kemalpaşa halkı açısından?
Şimdi Kemalpaşa çok hızlı gelişen bir yer. İzmir'e çok yakın. Özellikle İzmir-İstanbul otobanı, İzmir-Ankara otobanı ve Torbalı bağlantılı ve pandemi sonrası ve deprem sonrası çok fazla bir talep gelmeye başladı. Biz de bunu karşılamaya çalışıyoruz tabii. Kendileri geldi, milletvekillerimiz geldi. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız çalışmaları yerinde inceledi. İşte eksikleri gördü. İşte gerekli talimatları verdi. Ama çok büyük bir teveccüh var. Çok büyük alt yatırım çalışmaları var.
Bak mesela bu Ulucak'ta bizim altyapı çalışmalarımız bitti. Şimdi üst yapıda şey etmeye çalışıyoruz. Buraya doğalgaz geldi, kanalizasyon geldi, içme suyu geldi. Bir de yağmur sularının ayrı bir şekilde kanalize edilmesi geldi. Bir de 25 trilyon değerinde 25-30 bin kişiye hitap edecek arıtma tesisi kuruldu. Bundan sonra asla ve asla bir gram foseptik dışarı akmayacak. Derelere akıyoruz şimdi şu anda. Hem Gediz'i kurtarma projesidir bu, hem de ilçenin gelişmesi için büyük bir projedir. Bunu gerçekleştiriyoruz. İnşallah diğer yerlerde de aynı şekilde oluyor. Yani müthiş bir hummalı çalışma var. Kemalpaşa şu anda şantiye halinde. Ama biraz tabii serzenişler oluyor işte yollardan dolayı ama en kısa zamanda bunu giderek Kemalpaşa'yı layık olduğu yere getireceğiz.